Geçirdik. Allah'ın ayında Allah'ın şanına yakışır ibadetler yerine getirdik. Onu zikrettik, ona şükrettik. Değil mi? Recep ayının da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiriyle sağır aydır diyor Recep ayı için. Recep ayına Cenab-ı Hak huzurunda sorduğu zaman sana ulaştıklarında kullarım ne yaptılar diye sorduğunda Recep ayı ben kullarının günahlarını görmedim. Ben kullarının hep ibadet halinde olduklarını gördüm diye kulların günahlarını görmediğini, hep iyiliklerini, güzelliklerini gördüğünü söyleyecek. Hakkımızda inşallah bu şekilde Recep ayı şefaatçi olacaktır. Rabbim şefaatine nail eylesin.
Amin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayının içerisindeyiz. Muhteşem bir günde, Cuma gecesinde inşallah pazartesi gün akşam Berat kandilini idrak edeceğimiz, içerisinde kandili barındıran Berat, borçtan kurtulma, günahlardan sıyrılma, hatalardan bertaraf olma zamanıdır. İnşallah o güne de ulaşacağız. Rabbim ulaştırsın, kavuştursun. Hak